Şimdi sizlerin huzurunda yaklaşık 5 sene önce başka bir firmada çalışanken tanışmış olduğum bir marka sahibi Altay Bey. Ankara'da küçücük bir dükkanı vardı ancak şimdi İstanbul'da çok büyük bir üretim tesisi var ve dışarıda görmüş olduğunuz VIP üst düzey araçların büyük çoğunluğu kendisinin fabrikasından çıkmakta. Şimdi gecemizin ana sponsoru Altay Bey'i alkışlarla sahneye davet etmek istiyorum.
Öncelikle herkese merhabalar, hayırlı akşamlar diliyorum. Öncelikle hepiniz çok şıksınız. Gecemize şeref verdiniz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hepinize merhabalar. Aynen, bir alkış alalım. Can kardeşimle yaklaşık bir 5 yıl önce tanışmıştım. O zamanlar küçük bir fabrika demeyelim de küçük bir imalat sahibiyken Can kardeşimle tanıştım. O zamanlar ilk ödülümü almak üzere 5 yıl önce bir yere davet edildim ve ödülümü aldım. Bu süre zarfı içerisinde network çalışmalarımı yaparak kendimi geliştirdim ve kendimi değiştirmeye oldukça söz verip önem verdim. Bu süre zarfı içerisinde ödüllerime devam ederek, network çalışmalarıma devam ederek, sosyal medya çalışmalarıma da oldukça önem gösterdim. Sizlere de bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Öncelikle bugün almış olduğunuz ödülü küçük bir ödül olarak görmeyip büyük bir ödülün, yani küçük bir başlangıç olarak görerek sosyal medyanızda kesinlikle ve kesinlikle paylaşmanızı ve network çalışmalarınızı devam ettirmenizi öneriyor ve canı gönülden diliyorum. Bunları yaptığınız sürece benim gibi değil de sizlerin de huzurunda 5 yıl süre zarfında nerelere geldim, hangi aşamalardan geçtim, biraz sonra videomda inşallah Can kardeşim bunları sizlere izletecek ve gösterecektir. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii ki de bugünün ana teması kadına şiddete hayır, ama erkeğe de şiddete yani biraz hayır dememiz <laughs> gerekiyor yani. Kadına şiddete kesinlikle hayır. Annem, eşim ve küçük bir kızım var. Buna o yüzden çok canı gönülden söyleyerek söylüyorum. Kadına şiddete kesinlikle ve kesinlikle hayır. Kadına lütfen el kalkmasın. Saygılar. Can kardeşim. Eyvallah. Tamam.
Evet, şimdi gecenin ana sponsoru Altay VIP.
Projelerimizi izleyelim.
İdris Altay Dinç'e çok teşekkür ediyoruz ve hemen sizin hikayenizi dinlemek için videomuza geçiyoruz.